Evet, selamünaleyküm. Bugün sizlere BioShock'un Remastered'ın Türkçe yamasını göstereceğiz. Çok basit zaten. Değil mi Aslan? Sen biliyorsun.
Aynen öyle. Ben her zaman biliyorum. Öğreten kişi benim zaten.
Eyvallah abi. Şimdi beyler sizlere ben linkler vereceğim, tamam mı? Aşağıda açıklamada. O linkten buraya geleceksiniz. Tamam mı? Bu dosyayı indireceksiniz. Buna sağ tık. Buraya ayıklı dediniz mi? Böyle bir tane dosya oluşturur zaten size aynısından. Şimdi ben oluşturdum, bir daha çıkmayacak. Ondan sonra beyler bu dosyaya giriyorsunuz, tamam mı? Burada bu lokal var zaten. Tamam, bunu CTRL X yapın siz. Oradan kesin kendini. Ondan sonra buradan nereye kuruluysa bak. Bioshock nereye kuruluysa oraya gelin. Buradan Steam diyorsunuz. Ondan sonra buradan Steam Apps diyoruz. Ondan sonra Common diyorsunuz. Ondan sonra buradan BioShock'u bulacağız. BioShock. Ondan sonra Content Packed PC. Buraya CTRL V. Hedefteki dosya değiştir. Fark etmez. Tamam. Bu kadar. Şimdi oyunumuza gireceğiz. Hadi bakalım. Benim ses... Oğlum bana ne oluyor? Benim PC'ye bir şeyler oluyor.
Hı. Senin PC deliriyor.
Ha ben tamam şimdi sorunu şimdi anladım ben.
Neymiş sorunun?
Bir tane uygulama çıktı o yüzden.
<laughs> Helal olsun kardeşim.
Eyvallah abi.
Senin ses bu aralar bir tok geliyor ya. Bir sesin değişmiş gibi.
Eyvallah kardeşim ya. Yapıyoruz bir şeyler ya.
Aa, sen var ya yapıyorsun Mustafa abi.
Eyvallah kardeşim benim ya. Oyuna. Prepare for first time launch.
Ha, yükleniyor.
Allah Allah. Baksan şu işe ya. Baksan paşama ya.
Allah Allah. Vay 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 aslanım.
Baksan paşama ya. Ulan küçük ekranda açma.
Allah ekber.
Allah dur. Bekle.
Heh.
Beyler Türkçe mi oldu? Benim bir tane program açık arkada. O yüzden bu kastırıyor şu an. Ama Türkçe mi oldu yani bak. Yazıyor zaten yeni oyun, oyun yükle falan filan. Ne alt F4. İzlediğiniz için teşekkür ederim beyler. İyi oyunlar dilerim. Görüşmek üzere, bay bay.